Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Python Öğreniyorum derslerine hoş geldiniz. Koşula bağlı olaylara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son iki komutumuz else ve elif komutu. Ee, else komutundan bahsedecek olursak, else komutunu Türkçe'ye değilse olarak çevirebiliriz. Şöyle yazalım. Değilse, if komutunun tam tersi olarak çalışmaktadır. Yani if komutunda kullandığımız koşul doğru değilse e, oluşacak olayları else'in içine yazıyoruz. E, koşul belirtmiyoruz else'te çünkü zaten if'te koşul belirtmiştik. If'te belirttiğimiz koşulun tam tersi e, else'te koşul olarak belirtilmiş gibi e, gözüküyor. Hayali olarak belirtmiş gibi düşünebiliriz. Yani e, kısaca özet geçecek olursak, burada demiştik eğer e, cevabımız Python'sa hoş geldiniz yaz, yazdır. Eğer cevabımız Python değilse olacakları da buraya yazıyoruz. Hemen bir örnek verelim. Mesela şifreniz yanlış desin. İ-, iki nokta koyup girintileme yapmayı unutmuyoruz demiştik. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi lütfen pay-, e, parolanıza giriniz. Biz buraya Python değil başka bir şey yazarsak, mesela ne yazalım? E, Visual Basic yazalım. Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi şifreniz yanlış diyor. E, şuna tekrar değinmek istiyorum. Büyük harf ile küçük harf aynı şey değildir. E, gördüğünüz gibi sadece P harfi büyük olmasına karşın şifreniz yanlış yazdırdı. E, dediğimiz gibi önceki dersimizde bahsettiğimiz gibi büyük harf ve küçük harflere dikkat ediyoruz. E, else kullanımı bu kadar. Çok basit bir kod. If komutunun tam tersi olarak çalışıyor. E, şimdi dilerseniz elif komutundan bahsedelim. Koşula bağlı olaylara elif komutuyla devam ediyoruz arkadaşlar. E, elif komutu ikinci if komutu olarak düşünülebilir. Yani, e, kısaca özet geçecek olursak, birinci if komutumuz, e, doğru değilse doğrudan, e, şunu yazmadığımızı varsayalım. If komutumuz doğru değilse else komutunu yazdırıyordu, devreye sokuyordu. Elif komutunu kullandığımız zaman eğer birinci if komutumuz doğru değilse elif komutuna bakacak. Elif komutu doğru değilse o zaman else komutuna bakacak. Şimdi hemen yine bir örnek verelim. Elif komutunda da yine, e, koşul belirtiyoruz. Mesela burada Python demiştik. Burada da farklı bir cevap, e, seçeneği sunalım. Ne diyelim? Buna da Visual Basic diyelim. İki nokta koymayı unutmuyoruz.
Yine bunda da hoş geldiniz desin. Şimdi projemizi çalıştıralım. Kaydedelim. E, lütfen parolanızı giriniz. Biz buraya Visual Basic yazdığımızda hoş geldiniz diyor. Önceki dersimizde Python'a farklı bir şey yazarsak şifreniz yanlış diyordu. Elif komutunu if ve else'nin arasına yaz-, yazıyoruz. Ve elif komutu ikinci if olarak, yani alternatif if olarak, e, görev yapıyor. Peki ne işe yarıyor? Ben buraya ikinci if de yazabilirdim. Yani şu şekilde. Yani gayet de işimi görürdü dersiniz. Doğru da dersiniz. E, hiçbir farkı bu şekilde, bu şekilde kullandığınızda hiçbir farkı yoktur. Hatta hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi yine Visual Basic yazdığımızda hoş geldiniz çıktısını alıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ne farkı var? Bir integer ile ilgili bir işlem yapalım mesela. Ee, bunu input yapalım. Diyelim ki lütfen bir sayı giriniz. E, sayıya da bir değer verelim. Ya da input fonksiyonu kullanmadan değer verelim. A eşittir yüz diyelim. on diyelim. If a eşit eşittir dedik on. Yani a değeri ona eşitse, a değeri ona eşit. Yani bu kod çalışacak. Print a'nın değeri ondur. Hemen alt satıra geçelim. Bunu da if kullanarak yazalım. A büyüktür beşten. A'nın değeri beşten büyükse A'nın değeri beşten büyüktür dedik. Tekrar if kullanalım. Bunda da, e, küçüktür diyelim. on beş olsun bu da. Print A'nın değeri on beşten küçüktür. E, bu şekilde bir program yaptık. Bakalım çalıştırınca bize nasıl bir çıktı verecek. Hep beraber görüyoruz.
Gördüğünüz gibi, e, üç değeri, yani üç çıktıyı birden verdi. Neden? A hem A'nın değeri on, hem A beşten büyük, hem A on beşten küçük. E, hepsi doğru olduğu için hepsini ekrana yazdırdı. Aynı şeyi elif komutuyla deneyelim bir de. Gördüğünüz gibi sadece A'nın değeri ondur çıktısını verdi. Burada elif komutunun if komutundan, e, büyük bir farkını görüyoruz. Elif komutu eğer birinci koşul doğruysa çalışmıyor. Yani Python şuradan başlıyor programı okumaya. A'nın değeri on olduğunu görüyor. Burada diyor ki eğer A on ise ekrana A'nın değeri on yazdıracağım diyor. Bakıyor, tekrar dönüyor, A'nın değeri, e, on olduğunu anlıyor. Ekrana A'nın değerini yazdırıyor. Sonra hemen alta geçiyor. Burada elif, elif'i gördü. Elif'i gördüğü zaman hemen bir üstteki koşulu hatırlıyor. Bu doğru muydu, yanlış mıydı? Bu doğruysa eğer bunlara bakmıyor ve bunları pas geçiyor. Eğer bunlar yanlışsa bunlara bakıyor. Ama bunlar tekrar if olduğunda bunları da yine işleme sokuyor. Bu koşullarımız doğruysa olayları yazdırıyor. Yani elif komutu if komutu doğruysa çalışmıyor. If komutu yanlışsa elif komutlarına bakılıyor. Bunu da böyle bu şekilde kısaca örnek verebiliriz. Ee, koşula bağlı olayları da atlattık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.